Mes Mesude? Merhaba.
Merhaba Karolin.
Ya sen, sen ne güzel olmuşsun böyle. Nasıl diyorsunuz siz, e, fıstık gibi.
Ah, <laughs> mersi.
Ya ne yapar ama bu adam, neydi adı senin, Soner. Senin kıymet bilmedi.
Aman işte salak ne yaparsın? İnşallah gider de layığını bulur.
Üzülme sen. Bulmuş biri.
Ne biliyorsun sen?
Ben dün gördüm onu. Çok kötü. Üzgün, çok fena.
Ya beter olsun inşallah. Bir dakika ya, Soner İngiltere'den döndü mü?
Döndü. Ben dedi ya sana, ben dün gördüm onu.
Ha, şimdi anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Hayrola Karolin, pek meraklandı.
Evet. Ben çok üzüldüm.
<laughs> Demek sen çok üzüldün.
Ya üzüldüm ben.
Senle şöyle güzel bir sabah kahvesi içelim mi ha? Ne dersin?
Gel.
Ben de Murat'a dedim ki, git bak bakalım Soner'in çalışma odasına. Git bak bakalım masasının çekmecesine. Belki orada aradığını bulursun dedim. E, o da gitti baktı besbelli. Anlaşmayı buldu, okudu. Sonra tepesi attı doğal olarak. Sonra da Aylin'le kavga ettiler. Ortalıkta iyice karışınca Soner de atladı geldi buraya. Murat da çekti gitti. Tabii. Eğer benim adım Mesude ise ahan da şuraya yazıyorum, bu olay aynen böyle oldu Karolin.
Çok heyecanlı ya.
Aşık bunlar birbirlerine kızım. Bu yeni bir şey değil ki. Ben biliyordum zaten mesela. Ama şimdi ne oldu Karolin? Hı? Hepsi darmadağın. Murat çekti gitti. Soner iyice dağıttı. Aylin desen annesinin dizinin dibine gitti kös kös orada öyle oturuyor. Oh canıma değsin vallahi. Canıma değsin Karolin. Ha.
Neyse şekerim, bana müsaade. Ben gidip bunları anneme yetiştireyim.
Mesude, dur bir dakika. Yani ben her şeyi anladım. Ama ben biliyorum sen çok kurnaz, sen çok hırslı. Sen neden anlattın bunları bana? Senin amacın ne?
Ay ilahi Karolin. Yani sen sanki benden çok farklısın da. Ne demişler? Deli deliyi görünce çomağını saklarmış. Ya. Yani şimdi senle benim burada oturup güzel güzel Türk kahvesi içip böyle sohbet etmemiz çok mu normal bir şey? İkimizin de aklında kırk tilki dolaşmıyor mu Karolin? Hı? Sen Soner'e kafayı takmışsın besbelli. E iyi. Çünkü ben de Aylin'le Soner'den intikam almak istiyorum. Sana bunları anlatıyorum ki Soner'e karşı elin güçlü olsun. Güçlü. Heh. Eğer bunu da anlamadıysan ben daha nasıl anlatayım bilmiyorum.
Ya tebrik ediyor ben seni.
<laughs> Teşekkür ederim. Eh, bu şartlar altında sana kolay gelsin. Allah'a ısmarladık Karolin.
Güle güle.
Güle güle güzel kızım, güle güle.
Hadi takip edelim.
Merhaba baba.
Merhaba Aylin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol kızım. Çok özlemişim. Güzeller güzeli kızım.
Nasılsın baba? İyi misin?
İyiyim kızım. Sen?
Ben de iyiyim.
Yağmur yağıyor, ıslanacaksın hadi. Gir arabana. Sonra görüşürüz değil mi?
Görüşürüz tabii baba. Allah'a ısmarladık baba.
Tamam hadi. Hadi araba yolun ortasında. Görüşürüz. Murat'a selam söyle tamam mı kızım?
Aynen. Murat'la aranızda bir geçimsizlik falan yok değil mi kızım?
Ben annemin evine döndüm baba.
Neden?
Murat'la aramız bozuk. Murat evi terk etti. Ben de annemin evine geçtim.
O nerede peki?
Bilmiyorum. Kimse bilmiyor. Soner arıyor ama bulamıyor.
Peki niye evi terk etti kızım? Ne oldu?
Bilmiyorum baba. Gitti işte. Allah'a ısmarladık.
Hoş geldin. Dün gece gelmedi sen. Benim haber yok. Neredeydin sen?
Sana ne?
Ben merak ettim seni. Onun için soruyor. Sana kızacak bir şey yok.
Tamam. Tamam uzatmayalım, konuşmayalım.
Sen Aylin'le konuştun sen az önce. Aylin annesinin evinde kalmaktan vazgeçti. Barıştılar mı yoksa yani kocasının evine dönüyor?
Sen nereden biliyorsun Aylin'in kocasının evinden ayrıldığını?
<laughs> Oho. Ben neler biliyorum. Burası nasıl diyorsunuz küçük yer. Her şey çabuk duyuluyor. Hı?
Aylin annesinin evinde, kocasının evinden ayrılmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.